Merhaba arkadaşlar. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersimizin bu ünitesinde iş sözleşmesinin nasıl sona erdiğini inceleyeceğiz. Öncelikle iş sözleşmesinin geçersizliğine bakalım. Bir iş sözleşmesinin geçersiz olması durumu, ehliyet eksikliği, şekil şartlarına uyulmaması, emredici kurallara uyulmaması, kişilik haklarına, adab ve ahlaka aykırı olması durumunda söz konusu olacaktır. İş sözleşmelerinin iptali ise irade sakatlıkları, hata, hile ya da korkutma yani ikrah yoluyla oluşur. Peki iş sözleşmesi nasıl sona erer? İş sözleşmesi ölüm, tarafların uzlaşması ya da saptanan sürenin dolması gibi genel sebeplerle de sona erilebilir ya da fesih yoluyla da sona erebilir. Ancak bir iş sözleşmesinin fesih yoluyla sona erebilmesi için muhakkak taraflardan birisinin diğerine zamanından önce bildirimde bulunması gerekir. Arkadaşlar, eğer fesih sebebi yeterli değilse yapılan fesih usulsüz sayılacak ve işverenin işçiye ödeme yapması gerekecektir. Peki iş sözleşmesinin feshinde nelere dikkat etmemiz gerekir dersek, bir iş yerinde en az otuz işçi çalışıyor olması ve işçinin en az altı aylık kıdeminin olmuş olması gerekir. Bilmemiz gereken nokta fesih sürelerinin belirli amaçlarının olması. Eğer fesih sebebi işçinin yetersizliğinden kaynaklanan sebeplerden oluşuyorsa, diğer işgörenlerden daha az verimli çalışma, düşük performans, işe yatkın olmama, öğrenme yetersizliği, sık sık hastalanma, uyum yetersizliği gibi sebepler olur. Ancak işverenin da işçinin davranışından kaynaklanıyorsa, işverene zarar vermek için rahatsız edici hareketlerde bulunma, uyarılara rağmen eksik ya da kötü çalışma, işi aksatacak şekilde uzun telefon görüşmesi yapma, sık sık işe geç gelmek gibi kavramlar ortaya çıkar. Peki bu durumlarda bazen de iş yeri dışından kaynaklanan sebepler olabilir. Sürüm ve satış olanaklarının azalması, talep ve siparişin azalması, enerji sıkıntısı, piyasadaki durgunluk, dış pazar kaybı, ham madde sıkıntısı gibi sıkıntılar yaşanabilir. Dolayısıyla arkadaşlar, bir işçinin işini sonlandıracaksak biz bu kişiye muhakkak belirli bir zaman önce haber vermemiz gerekir.